Evet arkadaşlar, ben Gökhan. Bugün sizlerle YouTube'a nasıl video atarız konusunu, konu, konusunu anlatacağım. Öncelikle YouTube'a giriyoruz. Kendimiz hesabımız varsa var. Yoksa kaydoluyoruz işte YouTube'a. Sonra video yüklemek için burada yükle butonu var. Eğer ben video yüklemeyeceğim, ben sadece izlemek istiyorum diyorsanız izleyin işte buradan. Arayın, izleyin. Eğer ben video yüklemek istiyorum diyorsanız yükle butonu var burada. Yükle butonuna tıklıyorsunuz. Yüklenecek dosyaları seçin diyor. Tıklıyoruz buraya. İşte herhangi bir video bir şey seçiyoruz işte buradan. Tabi video olacak. Eğer videomuz varsa aç diyoruz. Tabi ben daha önceden atmak durumundayım. Şu an bak ben kurdum, burada böyle geliyor. Buraya e, videonun başlığını, açıklamanızı yazıyorsunuz. E, sonra kendi kendine yükleniyor zaten. Otomatik olarak kanalınızda paylaşılıyor. E, iyi seyirler. E, kanala beğenip abone olmayı unutmayın. Arkadaşlarınıza tavsiye edin. Kalın sağlıcakla.